Trabzon'a uçuyoruz. Evet. Anlatmak ister misin maceramızı? Nereye gidiyoruz? Bir dakika dur.
Maceramıza sabah 9.
Dur bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Şu an Uzungöl yönüne doğru gidiyoruz. Amacımız tabii ki Derebaşı virajlarına gitmek. Derebaşı virajları. Ölüm yolu olarak bilinen Derebaşı virajları 1912 yılında Rus askerleri tarafından yöre halkına yaptırılan, sadece kazma, kürek, çekiçle yaptırılan ve o tarihten beri neredeyse doğru düzgün bir yenileme de görmemiş yani. O zamanki haliyle duruyor. Yenilemeyi düşünüyorlar zaten. Turizme kazandırmayı düşünüyorlar daha doğrusu. 2015 yılında Dangerous Roads
Of the world.
.org'un seçtiği dünyanın en tehlikeli yolları listesi var.
Aha.
Orada birinci sırada seçildi 2015 yılında ya da 2016. Ondan beri iyice popülerliği arttı zaten.
Atladık uçağa, geldik Trabzon'a, Trabzon'dan Erzurum'a gideceğiz. Erzurum'da geçeceğiz geceyi ama giderken bahsettiğimiz ölüm yolu.
Aynen. Bu yolu kullanarak gideceğiz.
Bunu kullanacağız.
Bu yol bayağı kısaltıyor bu yolu. Tabii uzun ve düzgün olan yol da var ama yani o yol işte o D-915 karayolu zaten çok virajlı. O Bayburt Of yolu olarak geçiyor. Ama en meşhur virajlar o 13 tane viraj olan yer. Böyle zikzak zikzak tamamen dik yerde inen 13 tane o viraj var. Keskin viraj.
Heyecanla o anı bekliyoruz.
Aynen.
Duster aracımız 4x4 benzin, manuel.
4x4 benzin, manuel. Ama
İyi de şofördür kendisi. Burada yani kaptanımız iyi.
emin ellerdeyiz. Teorik olarak her şeyi biliyorum.
<laughs> Ama pratikte bakalım ne yapacağız.
Sadece pratiğimiz yok. Pratiğimizi de şimdi yapacağız. Biraz sponsorluğu alsak aslında çok çok hoş olur.
Duster sponsorluğu evet. Çok iyi olur yani, biz gezeriz Duster sponsor olmak isterse. Şimdi bugün sabahın 4'ünde kalktık. Hatta 3'ünde kalktık.
Dördünde hava bindik.
4'ünde Havaist'e bindik. 5'te havaalanında olduk. 6'da uçağa bindik. Tam 7.30'da Trabzon'a indik. Araç kiraladık. 8'de de aracı almış olsak, teslim almış olsak. Sürmene bıçakçısına girdik bir tane, böyle bir bıçaklara baktık falan.
Baktığımız ki aynen. Parmağımızı kestik.
Parmağını kesti bıçaklara bakarken. Gerçekten iyi bıçaklarmış.
Gerçekten keskinmiş yani.
<laughs>
Şimdi yolumuzu Uzungöl'e çevirdik. Orada manzara eşliğinde bir kuymak yeriz.
Bir kuymak yeriz be.
Şu an tehlikeli yollara yaklaşmış bulunuyoruz. Ama önce bir kahvaltı deneyimimiz oldu. Ona neydi?
Maalesef oldu.
Glaumat diye bir kahvaltıcı var.
Klad olmaz mı? Kal olmaz.
Galomat mı öyle bir şey. Uzungöl'ün orada. Trabzon Uzungöl. Böyle bayağı dağın tepesinde. Zaten araçla gitmek zorundasınız. Ulaşmak da yine de kolay değil yani. Araçla da bayağı böyle bir aşırı kalabalık. Bir muhlama yemişiz.
Daha kötüsünü Türkiye'nin hiçbir yerinde yiyemezsiniz. <laughs>
Hayatımda yediğim en kötü muhlamayı nerede yedim? Trabzon'da yedim. Şu an öyle kalktık yani.
Evet, gerçekten böyle bir şey yok.
O kadar kötüydü. Ama enfes bir manzarası var ya. Manzara müthiş. Tek yıldızı benim için oydu. Bir de çayı güzeldi.
Çay, bir de çay.
Çay fena değil, güzeldi yani.
Kuymağı da çok kötü bence.
Kuymak da kötü. Kuymakta, evet, kuymakta peynir yoktu.
Ha, eksik malzemeli bir kere yani. Sadece unu kavurmuş getirmiş.
Muhlamada da un yoktu. Böyle hani sanki iki malzemeyi ayırıp iki farklı şeymiş gibi getirmişler.
Un yağ.
Aynı kaba koysalar daha güzel olacakmış. Neyse, çok iyi puan almadı bizden. Manzarasına bayağı puan verdik. Çayına verdik. Maalesef navigasyonda gideceğimiz yol, yani o efsane 13 virajlı derebaşı mevkii kapalı görünüyor. Bir taraftan kesin kapalı görünüyor, öbür taraftan meçhul ama yol çalışması vesaire gibi işaretler var. Valla şu an yol macerasından çok yol açık mı diyeyim onun macerasını yaşıyoruz.
Evet. Stresi.
Bakalım ne olacak. Navigasyonda kapalı görünen yer neyse ki kapalı değilmiş. Orada herhalde bir yol çalışması falan tarzı bir şey vardı, uyarı vardı.
Evet.
Korktuk ama şu an devam ediyoruz.
Yani bizi durduran olmadı en azından.
Şöyle güzel yollardan.
Biz de devam ediyoruz. Az önceki inanılmaz korkunç manzarayı tabii göremediniz.
Az önce evet o görüntüleri koyarım. Yani daha virajlara gelmedik ama virajlara giden yol bile zaten inanılmaz yani uçurum. Direkt şöyle kafayı uzatınca aşağıyı göremiyorsun. Yani o kadar dik bir uçurumdan bahsediyorum. Ve daha dediğim gibi virajlara geleceğiz. Manzara inanılmaz. Ben böyle bir yeşil, böyle bir dağ, ağaç kombinasyonu görmedim yani.
Evet, evet.
Gerçekten Karadeniz inanılmazmış.
Toprak yol başlıyor.
Aha, yolu göstereyim.
Dayıların çayını da içtik. Güzel böyle manzaraya bir yer yapmış bir abi. Çaylarını içtik. Dönerken de herhalde onlara tekrar uğrarız.
Dayı çayı bambaşka yalnız.
Dayı çayı bambaşka.
Yemin ediyorum. O kadar kaygan ki yol.
Baksana abi.
Çek şurayı çek.
Virajların ortasındayız değil mi? Aşağı 4-5 tanesini falan çıktık. Virajların içinde olunca, yolun içinde olunca tehlikesi daha az görünüyor. Onu net söyleyebilirim. Bir kere araba mesafesi beklediğimden daha çok benim.
Yol genişliği mi?
Yol genişliği olarak. Ama
Yani iki kişi ya bir araba daha gelse ama zor geçmek. Bekle bekle bekle. Yani iki geniş araba geçemez.
bir araba daha gelse çok zor.
Net.
Bir de tam dönüşlerde çok fazla taş düşmüş mü orada bir şeyler mi yapılmış böyle hani iki hamlede falan dönmek gerekiyor. Oralarda biraz sıkıntı var ama onun dışında
Bir de mucurlu kaygan yol biraz.
aynen biraz kayıyor.
Mucurlu.
Yani çok yüksek burası, bayağı yüksekte. O yüzden hani aşağı bakmak direkt kazaya sebep olabilir. Yola devam ettiğiniz sürece çok bence böyle tehlike yaratacak bir durum yok. Zaten çok hızlı da gidemiyorsunuz yani.
Aynen, hava yağmurlu değilse zaten 20'den fazla gidemiyorsun. Çok taş var.
Doğru. Hava koşulları, yağmur ve sis yoksa ve belli hızla gidiyorsanız zaten burada yapabileceğiniz hız da sınırlı yani, yol dümdüz gitmediği için sürekli böyle hafif sağ sol durum var.
Aynen. Yağmur sis yoksa geçilir.
Kolay kolay kaza yapılmaz diye düşünüyorum ama hala tabii ki bayağı tehlikeli olduğu bir gerçek.
Manzarası müthiş. Evet. Bir indik bir çıktık.
Evet, derebaşı maceramız burada başladığı yerde.
Sona ermek üzere. Köprüyü geçtiğimiz an bitiyor. Bitti. Derebaşı virajlarını bitirdik.
Derebaşı virajlarını iki kere geçtik.
Çıktık ve indik.
Çıktık ve indik.
Güzel maceraydı.
Çok iyi macera ya. Doğa gerçekten inanılmaz burada.
Derebaşı virajları tabelasında.
Bugün de hakikaten biraz daha popüler burası. Yani bayağı araba denk geldi.
Evet.
Dün kimse yoktu. Doğası inanılmaz. Yollar tehlikeli. Yani dikkatsizliğe gelmez, öyle söyleyeyim. Ama dikkatliyseniz de tehlike yaratmaz. Aslında tam olarak öyle. İyi ki böyle bir yolculuğa çıkmışız vallahi hacı.
Kesinlikle çok mutluyum ben burayı bitirdiğim için.
Evet.
İçimde kalacaktı. Onun yerine yaptık ve gerçekten çok, evet, sevinçliyim yani.
Çok iyi oldu. Yani yapılacaklar listesinden bir şey silmiş olduk en azından.
Net.
Gidip görüntülere de bakalım. Ondan sonra ben senin bir daha kapını çalacağım. Böyle bir macera için. Bir dahaki sefer artık görüşürüz.
Her zaman buradayız macera için. Her an arayabilirsiniz.
Bir de el freni koyup mu çeksek, ne diyorsun? Şurada sen dışarıda durursun, ben gelip.